Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kodlamaya geç, geçeceğiz. Bugün ve sizlere değişken türlerini anlatacağım. Ve birkaç tane de onlarla ilgili kod yazımı yapacağız. Bir şey kodlayacağız. Ciddi bir program değil ama öğrenmeniz açısından. Evet. Değişken türleri. Değişken nasıl tanımlanır? İlk başta değişkenin türünü belirleriz. Sonra değişkenin adını belirleriz boşluk bırakarak. Tabii bu kadar çok boşluk değil yani. Karmaşıklık olmaması için bu kadar boşluk bıraktım. Sonra eşittir işaretini koyarız ve değişken değerini yazarız. Evet. Değişkenler şu, şu tür olabilir arkadaşlar. Metinsel, yani metin tutabilen değişkenler, sayısal sayı tutabilen değişkenler ve mantıksal değişkenler. Metinsel değişkenler string ve char. String yedi milyar karaktere kadar ulaşabilen, karakter sayısı yedi milyar karaktere kadar ulaşabilen bir metin metinsel değişkendir. Char ise sadece bir karakter, yani klavyenizde yazabileceğiniz herhangi bir karakteri üç, virgül, noktalı virgül, u, parantez, herhangi bir karakteri tutabilir. Sayısal değişkenler iki türdür arkadaşlar. Birisi reel sayı, yani virgüllü sayı değişkenleri, diğeri ise tam sayı değişkenleri. Reel sayı değişkenleri double değişkeni, float değişkeni ve desimal değişkeni. Arkadaşlar double değişkeni yani çok büyük sayılar arasında, arasında tutabilir. Yani ezberlemediğim için söylemeyeceğim ne kadar büyük rakam arasında olduğunu. Ama virgülden sonra aşırı çok şey yazılabilir. Banka gibi yerlerde kullanılıyor daha çok. Bizim o kadar virgülden sonra o kadar çok sayıya ihtiyacımız yok. Ve double sekiz byte yer tutar arkadaşlar. <clears throat> Byte'ın ne olduğunu bilmiyorsanız araştırabilirsiniz. Float değişkeni arkadaşlar, float değişkeni de aynı şekilde bir reel sayı değişkenidir ve o daha daha küçük bir değişkendir. Double'ın yarısı gibi. Yani bu da çok fazla virgüllü sayı tutabilen bir değişkendir. Yani bizim o kadar işimiz yok. O kadar virgüllü sayı yani. Desimal ise en büyükleri yani. Double'ın iki katı neredeyse. Aşırı aşırı büyük sayılar tutabilir desimal. Yani pek bir işimiz yok yine onlarla.
Bunlar yani daha ileriki uygulamalarda kullanacağımız değişkenler ama başlarda tam sayı değişkenlerini kullanmayı tercih ederim. Bu virgüllü sayıları yani başta sadece öğrenim amaçlı kodlarız. Başka sonraki uygulamalarda ciddi bir şekilde kullanırız. Tam sayı değişkenleri. Bakın byte aynı şekilde burada da byte var. Byte sıfır ile iki yüz elli beş arasındaki sayıları tutabilir. S byte yani signed byte, sign işaret demek arkadaşlar. İşaretse eksi işaretinden bahsediyor. Yani eksi sayı tutabilen bir byte. Eksi yüz yirmi sekiz ile yüz yirmi yedi arasındaki sayıları tutabilir arkadaşlar. Short eksi otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz ile otuz iki bin yedi yüz altmış yedi arasındaki sayıları tutabilir. Ushort ise unsigned short, yani işaretsiz short. Eksi işareti olmayan short sıfır ile altmış beş bin beş yüz otuz beş arasındaki sayıları tutabilir. Int eksi iki milyar yüz kırk yedi milyon dört yüz seksen üç bin altı yüz kırk sekiz ile iki, iki milyar yüz kırk yedi milyon dört yüz seksen üç bin altı yüz kırk yedi arasındaki sayıları tutabilir. <coughs> Uint, Uint de işte onun iki katı kadar sayı tutabilir. Sıfırla şimdi sayamadım. dört trilyonlu bir şey galiba işte. Long da aşırı dev tam sayı bir tam sayılı değişkendir. Tam sayı değişkendir. Yani şimdi sayamam bunları, aşırı büyük. Yani çok işimiz yok long'la, o yani çok büyük bir boyutu var. O yüzden kullanmayacağız pek. Eksi bir şeyle işte bir şey arasındaki sayıları tutabilir. Long ise onun iki katı kadar sayı tutabiliyor. Sıfır Long unsigned long aynı şekilde işte. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Yani sayamadım buradaki sayıları ama yani çok ihtiyacımız olduğunu sanmıyorum. Mantıksal değişkenler. Tek bir mantıksal değişkenimiz vardı arkadaşlar. Bool. Bu ise sadece true ve false değerlerini, yani doğru ve yanlış. True doğru, false yanlış değerlerini tutabilir demek yani. True doğru demek, false yanlış demek. Bu iki değeri tutabilir sadece. Evet, şimdi değişkenleri öğrendik. Öğrendiğimize göre Bir dakika. Evet, öğrendiğimize göre bunu kodlayabiliriz. Evet. Ne değişken, bir dakika. Arkadaşlar yumuşak G, Ü, Ü, küçük Ü gibi bir Ö, Ç gibi karakterleri koymamanızı tercih ederim. Yani koymamanızı söylüyorum. Yani bir terslik olabilir. Yani tavsiye ederim. Tercih ederim diye, pardon arkadaşlar. Değişken türleri oluşturuyoruz. Evet, projemiz geliyor. Evet arkadaşlar. Bu arada geçmeden önce kons yani şu, çok sık kullanacağımız konsol komutundan, komut değil de konsol class class'ından bahsedeceğim. Class yani sınıf. İşte konsol nokta bir sürü şeyler var işte. Bizim en çok kullanacaklarımız console nokta write, write line, read ve read line de var ama onu daha sonra daha sonraki bölümlerde göstereceğim. Console nokta write line yazınca konsol bu arada bizim uygulamanı, uygulamaları yaptığımız şu şurada yapacağız, yani burada yapacağız uygulamalarımızı, burada çalışacak çünkü daha bir form ya da bir oyun şeylerine geçmedik. Bu başlangıç, temeller. Console nokta write line böyle yazıyoruz. Sonra işte iki tane tırnak işareti koydum. Merhaba, ben Asım. Sen, sen kimsin? Evet, bunun için böyle bir şey yazdık. F beşe bas, bastığımızda açılacak ve merhaba ben Asım, sen kimsin yazıyor. Ve ayrıca F, sadece F beşe basarak değil, şuradan şuradaki oynatma butonuna basarak da projemizi açabiliriz. Şimdi neyle başlayalım? Hmm. İlk başta metinsel değişken. String Adı soyadı eşittir Asım Kınataşı diyelim. Siz de kendi adınızı soyadınızı yazabilirsiniz. Yani illa Asım Kınataşı yazmak zorunda değilsiniz. İşini istediğiniz gibi doldurabilirsiniz onu. Sonra string, sonra byte yasi yaşı yani eşittir on iki diyelim. Int ma, bir dakika on iki yapmayalım ya, saçma olur. on sekiz masi yani maaşı eşittir üç bin dört yüz elli diyelim. Sonra bu reşit mi eşittir true diyelim. Reşit mi yani? Reşit mi on sekiz yaşından büyük gibi o tür bir şey işte. Yani tam olarak tanımlayamıyorum burada. İşte söyleyemiyorum, açıklayamıyorum. Eğer bilmiyorsanız reşitliğin ne olduğunu internette yazıp bulabilirsiniz. Şimdi console nokta writeline adı soyadı artı boşluk artı, hatta böyle çok böyle kötü gözüküyor. Şimdi süslü parantez diyorum. İşte alt G R'ye basıp yediye basın, yediye basıp sonra sıfıra basıp sonra alt G'ye basılı tutup yine üstten sıfıra basıp klavyenin üst kısmındaki yerden sıfıra basıp böyle bir şey oluşturuyoruz. İki süslü parantez arasında bir sıfır yapıyoruz. Adı, soyadı, sonra bir, iki, üç, dört, beş boşluk bırakıyoruz. Yaşı bir, aynı şeyin sıfır yerine birli halini yapıyoruz. Sonra maaşı eşit mi Hatta string yapalım bunu. Bool yani F, yani doğru demek. Reşit mi doğru. Böyle tutmayalım bunu. Direkt string reşit mi eşittir evet. Ya bununla da bir kodlama yaparız. üç. Bu süslü parantez içindeki sayılar yani. Süslü parantez içinde sıfır, bir, iki, üç yaptıysanız onlara değer de koymazsınız. Virgül koyduktan sonra bir şey, bir değer yazarsak şu süslü parantez içindeki sıfır o değer demek yani. Siz buraya virgül koyuyorsunuz, beş diyor. Şuraya adı soyadı yasi masi resit mi? Burada parantez içinde sıfır şöyle gidiyor. Şey işte tırnak işaretinin içindekilerden sonra virgül koyuyorsunuz. İlk yazdığınız değer, ilk yazdığınız değer şunun değeri, şu baştakinin değeri. İkinci yazdığınız değer, bir sonraki değeri, üçüncü, bir sonrakinin diğeri de, bir sonrakinin değeri, bir sonrakinin diye gidiyor. Böyle karışık olmasın diye yapılıyor. Yoksa adı soyadı iki nokta, sonra buraya artı koyardık, sonra adını soyadını falan işte gösteririm şimdi az sonra onda. O tür şeyi de. Böyle yapmak daha okunur olduğu için, yani okuması kolay olduğu için böyle yaptım. Bakalım ne çıkması gerekiyor başta. Adı soyadı Asım Kınataşı diye çıkması gerekiyor. Yaşı on sekiz diye çıkması gerekiyor. Maaşı üç bin dört yüz elli olarak çıkması gerekiyor. Reşit mi? Bunda evet olarak çıkması gerekiyor. Bakalım. Soyadı Asım Kınataşı. Yaşı on sekiz, maaşı üç bin dört yüz elli. Reşit mi? Evet. Evet, böyle oldu bu program. Şimdi bunu silelim. Int sınav bir eşittir yetmiş beş, int sınav iki eşittir doksan, ortalama double ortalama eşittir Sınav bir artı artı değil <laughs> artı sınav iki bölü iki. Bu geçti mi eşittir true. Console nokta writeline sınav birinci sınav. Bu arada arkadaşlar, siz bir değişken tanımlarken şöyle bir değişken tanımlayamazsınız. Bir sınav diye bir değişken tanımlayamazsınız veya sınav yıldız A A S böyle sınav yıldız bir diye bir şey de yapamazsınız. Çünkü değişken türleri, değişken adlarını sadece özel karakter olarak şu, şu alt tireyi koyabilirsiniz. Başka türlü olmaz. Karışır yoksa yani uygulama çökebilir. O yüzden engellemişler böyle bir şey yapılmasını. Birinci sınav eşittir sınav bir. Bakın arkadaşlar, böyle de yapılıyor. İşte süslü parantez içinde sıfır bir falan yerine böyle de yapılabiliyor. Console console nokta writeline ikinci sınav eşittir artı sınav iki console nokta writeline üçüncü sınav eşittir. Of ve pardon pardon ya. Saçma bir şey yaptım. Ortalama olacak bu. Pardon arkadaşlar. <laughs> Hmm. Evet, böyle. Console nokta writeline geçti mi eşittir artı geçti mi. Evet arkadaşlar. Birinci sınavı yetmiş beş, ikinci sınavı doksan. İki notu toplayıp ikiye böldüğümüzde çıkan sonuç seksen iki, ortalaması seksen iki. Geç, geçti mi? Evet. True yani. Geçti mi? Evet. Yani geçti mi? True. Doğru.
Evet, şimdi virgül sayı tut, tut, tutacağız. Ee, flo, float para değeri eşittir üç buçuk üç buçuk. Arkadaşlar float tanımladıktan sonra sonuna küçük f ya da büyük F koymalısınız. Yoksa karışıyor. Yani uygulama yasaklıyor bir şey koymadan yapılmasını onun. Arkadaşlar bir de virgül koy, bu, bu programda virgül yerine nokta koymanız gerekiyor. Garip ama ne? Küçük F koyunca da bir şey olmuyor. Ya da büyük F de koyabiliriz. Sonra decimal para değeri iki eşittir nokta seksen altı. Desimalden sonra da D ay, M M koymamız gerekiyor. D değil. Büyük M ya da küçük M koymamız gerekiyor. Double'dan sonra ise bir şey koymamıza gerek yok. Double tanımladıktan sonra değişkenin değerinden sonra bir harf koymamıza gerek yok. Şu ne olsun? Şuna dolar diyelim. Gerçek değil ama yani sallıyoruz işte. Şu anda sterlin diyelim ya da şey diyelim, euro diyelim. Console nokta writeline dolar bir para değeri euro işte para değeri iki. Bakalım. Dolardan sonra üç buçuk olması gerekiyor. Para, para işte eurodan sonra da beş seksen altı çıkması gerekiyor. Bakalım doğru mu çıkacak? üç buçuk beş seksen altı doğru çıktı. Şimdi başka long'u da tanımlamamıza gerek yok aslında, çünkü pek bir işimiz yok long, yok long'la. Hmm.
Sizlerden bir istediğim bir şey var. Bunu yapmanız lazım. Yani pekiştirmek açısından. Şey. Şimdi size şu komutu gösteriyorum. Console nokta read read readline ve read var. Readline'ı kullan. Siz read'e gerek yok. Satır boşlukta. Console nokta readline şey string adı soyadı eşittir console nokta readline console nokta writeline adı soyadı eşittir adı, adı soyadı. Bakın arkadaşlar. Şimdi bizden bir şey yazmamızı bekliyor. Ben Asım Kınataşı yazıyorum. Adı soyadı eşittir Asım Kınataşı diyor. Mesela biz buraya int sonra hatta int değil, direkt string olarak. Şimdi gördünüz uygulamayı. Öyle kullanılabiliyor. Siz de öyle kullanıp şey aynı şekilde internetten de bakabilirsiniz bir şey bulamıyorsanız ama kendiniz yapmanızı öneririm. Böyle bir şeyleri kurcalayarak, iyice bakarak yapın ki bu gelişmenize büyük bir katkı sağlar. Sizden kullanıcıdan işte öylesine bir yani sal yani kafasından uydurduğu bir T C kimlik no girmesini isteyin. Şimdi string string T C kimlik no diye tanımlayın onu. Sonra işte aynı yaptığım gibi. Sonra hmm, bir de adı soyadını isteyin. Adı soyadını istedikten sonra anne adı baba adını isteyin aynı şekilde. Benim gösterdiğim şekilde tek tek yapın hepsini. Sonra şu komutu yazın. Hepsi her alacağınız değerleri aldığınızda şu komutu yazın. Console nokta clear. Yani siz console nokta writeline Şöyle garip garip şeyler ya, bir dakika. Böyle böyle şeyler yazdıktan sonra console nokta readkey. Bu arada uygulamamızın sonuna şu komutu yazın, yoksa siz klasörden açıp çalıştırdığınızda direkt kapanır. Çünkü console nokta readkey olması gerekiyor. Bir tuşu beklemesi, tuşa basılmasını be- beklemesi gerekiyor. Yoksa yani uygulamayı açtığınız gibi tak diye hemen işlemi yapıp kapanır. O, o, bunun olmasını istemiyorsanız her komutunuzun sonuna bunu koyun. Ben buradan çalıştırdığım için otomatik bir read key var bunun ama otomatik kendisi read key yapıyor ama siz e, yani direkt klasörden açtığınızda olmuyor. Şimdi böyle şeyler yazdı. Bir tuşa basmamı bekliyor. Bastım. Sildi hepsini. Console nokta clear hepsini silmeye yarar. Siz de gereken bilgileri aldıktan sonra ekrandaki tüm bilgileri silin. Sonra adı soyadı eşittir işte o değişken, yani o değişkeni yazın. O değişkenin adını yazın. Adı soyadını al, al, aldınız ya işte. Adı soyadı eşittir aldığınız şeyi yazdırın. Sonra T C kimlik no'su işte aldığınız T C kimlik no'yu yazdırın. Anne adı eşittir al, e, anne adını eşittir aldığınız anne adını yazdırın. Baba adı eşittir aldığınız baba adını yazdırın. Öyle bir küçük bir uygulamacık yapın. Bu gelişmenize katkı sağlayacaktır. Görüşmek üzere.